Biz Çapa Tıp Fakültesi'nde öğrenciyken anatomide bizim zilli sınavımız olurdu. Tam benim hayatı ona benzetirim. Zilli sınav olduğunda 20 tane kadavra veya kadavra parçası koyulurdu. O kadavra parçalarının üzerlerinde bir işaret olurdu. O işaretlerde bir nokta olurdu. Biz de sırayla o sınava girer, o işaretli olan noktanın adını yazmaya çalışırdık. Anatomi sınavımız bu şekilde olurdu. Şimdi sınav burada olurdu. Sınava girecek öğrenciler burada beklerlerdi. Sınava girdikten sonra 20'li 20'li gruplar halinde çıkanlar da burada beklerlerdi. Dolayısıyla buradaki insanlar buradaki insanlarla görüşemezlerdi hiçbir şekilde ama sınav burada olurdu. Tamam mı? Aynı hayat gibi. Hayata bekleyenler var. Şu an yaşanan bir ortam var ve çıkmış bu tarafa gelmiş olanlar var. Sınavı bitirmişler ve sınava girecekler birbirleriyle görüşemiyorlar. Tamam mı? Görüşebilsek aslında sınavda ne olduğunu öğrenmiş olacağız. Yani hayat aslında bu şekilde devam ediyor. Hatta bazen sınavdan çıkmış olan kişiler hayat sınavındakilere bağlantı kurmaya çalışıyorlar. Bağlantı kuruyorlar. Cep telefonundan arıyorlar. Rabia sana soru söyleyeceğim diyorlar ama sınav yaklaşık 20 saniyelik bir sınav. Tamam mı? Her bir zilde 20 saniye geçmen lazım. Ne yapıyoruz? Seni biri arası açar mısın telefonu? Açmazsın. Sınavına konsantre olursun. Aslında adam sana soruyu söyleyecek açsak. Yani hayat da böyle işte koşuşturmada önümüzdeki işaretleri görmeden yaşıyoruz. Yani odaya ileri gidiyor, oraya koşuyoruz. Sadece önümüzdeki sınava bakıyoruz. Hayatta bu şekilde görüyorum ben. Aslında baksan sınavdakiler için şimdi, sınavdan çıkmışlar için geçmiş, sınava girecekler için gelecek. Hep aynı olaydan bahsediyoruz ama. Sonuçta zaman kişiye göre Einstein dediği gibi göreceli.
Tabii.
Yani aslında aynı şeyi yaşıyoruz. Kimi önce, kimi sonra, kimi şimdi yaşıyor. Ben hayata böyle bakıyorum.